Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiçbir hayvansal gıda kullanmadan nefis bir kakaolu kek yapacağız. Kekimizin malzemelerini sayarak başlayalım. Her zamanki gibi açıklamalarda detayları bulabilirsiniz. E, burada iki yüz gram kadar, yaklaşık iki su bardağı ediyor. Beyaz unumuz var. E, bir su bardağı kadar toz şekerimiz var. elli gram kakaomuz var. Bir paket şekerli vanilinimiz var. E, beş çorba kaşığı sıvı yağımız var. E, böyle bir çimdik tuzumuz var. E, bir şişe sodamız var. Bir paket karbonatımız var ve burada beyaz sirkemiz var. E, karbonatı beyaz sirke ile karıştırdığınız zaman inanın e, yumurta kullanmadan da çok güzel kabarık e, lezzetli kekler elde edebiliyorsunuz. Hadi şimdi hep birlikte karıştırarak başlayalım. E, çok pratik kekimiz çünkü yumurta çırpmakla, işte sarıyı beyazı ayarlamakla falan hiç uğraşmıyoruz. Direkt bu kabımızda karıştıracağız. Dilerseniz hatta normal kapta bile karıştırabilirsiniz. Ben burada karıştırıyorum. Sonra e, borcama ya da böyle bir fırın tepsisine alıyorum. Şimdi ilk önce unumu koyarak başlıyorum. Şimdi kakaomuzu koyuyorum. Şekerimizi ilave ediyorum. Vanilinimizi ve bir çimdik tuzumuzu. Şimdi şunu şöyle bir karıştıralım. Aslında hiçbir sıranın önemi yok. Hepsini bir arada koyup da karıştırabilirsiniz. Ama ben böyle bir pof bir <laughs> havalanmasın, kabarmasın diye baştan bir karıştırayım dedim. Şimdi yağımızı ekleyelim. Sodamı da ekliyorum. Soda e, kabartmaya yarıyor. Şimdiden böyle göz göz oldu. Şöyle yeniden hava kabarcıklarını keke katmak için şöyle bir karıştırıyorum. Soda çok güzel bir kurtarıcı. Biz e, seyrettiyseniz bilmiyorum ama artık her e, börek tarifimizde sodayı kullanıyoruz. Bence yumurtanın harika bir alternatifi. Kesinlikle denemeniz lazım. Şimdi şu kekimizi şöyle bir karıştırıyorum.
Kekimi şöyle bir karıştırdım. Gördüğünüz gibi bildiğiniz kek akışkanlığında böyle brownie kıvamında oluyor. Şekeri arttırırsanız daha da böyle hafif yapışkan brownie tadını elde edersiniz. Şekeri azaltırsanız da daha kabarık, daha e, kuru bir kek elde edersiniz. Şimdi karbonatımın üstüne e, beyaz sirkemi koyuyorum. Ve o köpürüyor. Şu şekilde köpük köpük onun içine ekliyorum. Bu kadar. Kek karışımımız hazır. Şöyle bir karıştırıp kalıbımıza döküyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımızda alt üst fansız olarak kekimizi pişirmeye başlıyoruz. Kakaolu kekimiz pişti. Soğuduktan sonra böyle bir servis tabağına aldık ve ev yapımı yine vegan olan çikolata sosuyla süsledik. Ee, vegan çikolatalı sosumuzu merak ediyorsanız aşağı linki bırakıyorum. Çok pratik ve çok lezzetli ve süt kullanmadan doğal olarak evde hazırlayabileceğiniz enfes bir çikolata sosu tarifi, mutlaka deneyin. Umarım tarifimizden keyif almışsınızdır ve evde siz de denersiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğendime tıklamayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Harika. Çikolata sosu ayrı güzel, kek ayrı güzel. Çikolataya bayılıyorsanız ve vegan opsiyonları bulamıyorsanız evde hem çok sağlıklı hem çok pratik, bence kesinlikle denemelisiniz.